Selamun aleyküm canlar, sizlerle güzel bir video, güzel bir oyun oynayacağız. Bizler hazırız. Ne zamandır video çekmiyorduk, özlediniz bizi. Lütfen kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Videolarımızın tamamını izlerseniz sevinirim. <laughs> Babam av peşinde.
Aa.
Evet anneciğim, seninle bir oyun oynayacağız.
Hadi bakayım.
Lütfen her zamanki gibi örüyorsun, bırakalım. Yok, zaten oynamıyor.
Niye şey, şeylik yapıyorsun?
Tamam hadi.
Z- zınarıyorsun.
Zınarıyor ne? Niye zınarıyorsun Aylin? Hadi bakalım.
O ne demek ya?
Olmadı.
Bitti.
Bir hakkın gitti.
Bir gitti.
Bir gitti.
He.
Bakalım.
Aman. Bakmıyorum diye hiç konu şey etme bile. Hadi.
Hadi bakalım.
Şu mu ki, şu mu ki? Şunda, bunda, şunda dur. Yok onu, da, onu almayayım. <laughs>
Hadi.
Anne ortadakini al.
Aha şunu alayım.
Boş.
<laughs>
Yine boş. <laughs> Yine boş. Görüyorsun.
Lan aç da bakayım ben hepsine lan.
Ama öyle
Salla duysun.
Yok içi hep boş Emre.
öyle bak bir dakika, bak bir dakika.
Abi salla duysun.
Bak anne öyle olmaz bak.
Ama birine bakacak.
Bak gördün mü her türlü sallanıyor anne. Sen de temelli.
Ne ben içinde ne var düşün.
Allah Allah. Daha inanamıyor şok.
Emre bakmıyor mu? Et işte şu. Onu bilemem ki sen ne olduğunu.
Tamam. Hah.
Isıracak.
Boyuyorum okus pokus. Hoppa.
Hı hı, bak.
Bak bakma ama bakıyorsun. Anne bakıyorsun, resmen bakıyorsun ya.
Allah belamı versin bakmıyorum.
Tamam bakma ha.
Allah Allah. Onu bakıyorsun onun içinde ne ol hangisi olduğunu ne bileceksin?
Haydi bakalım. Son şansın.
Şu.
Ne yapıyorsun anne? Davul mu çalıyorsun?
Onda anne onda.
Hadi.
Anne birin, bir numara.
Seç.
Bir numara.
Ha şunda mı?
Hayır bu taraftakinde.
Evet, o biraz dolu geliyor sesi.
Anne bu taraftaki. Heh o o.
İstemediğimiz bir şeyi yapacaksın, tamam mı? Eğer üçünden de, bak üçlü üç kaybedersen, üçlü üç kaybedersen biz ne desek onu yapacaksın.
Bana güven.
Tövbe tövbe.
Tamam mı?
Ben götür tepeden attı. Onu benim atacağım. Allah Allah. Dur Emre.
Hadi.
Bir daha vurayım Emre.
<laughs> Bir daha vur hadi.
Anne cılkını çıkarttın hadi.
Ha şu. Babayla al. Hangisine bakayım?
Dur dur.
Dur vallahi bak.
Bir dakika, bir dakika açayım.
Ya bir bakayım.
Aldığını vurduğunu. <laughs> Yine boşlasın anne.
Ya hepsi boş işte.
Anne. Ha, boş olsa sallanır mı?
Ya boş o, hepsi boş.
Boş olsa sallanır mı?
Ben girmiyorum ona.
Bak gel. Gel bir. Bak gel kulağını gel.
Boş.
Ya içinde bir aç da bakayım.
Vallahi. Bak ama açarsan olay biter. Bak gel. Gel.
Ya niye olay bitsin? Bir bakayım, doluya bakayım.
Tamam.
Dolu dolu.
Tamam. <laughs> Bir gel sana. Aa, bir gel. Bak en sonunda göstereceğim babamla.
Aa.
Gördün mü? Babamla yaptıktan sonra. Baba gel.
Ne bileyim elinde ne var? Eline bir şey alıyor da mı ediyor?
Baba bir gel. Anne aha işte. Baba gel.
Ne?
Gel bir.
Boş, üçü de boş.
Nasıl boş?
Bir, ama üçünün birini de göstermen lazım.
Baba bir gel bir gel.
Göstereceksin. Üçünü de göster.
Ya ne biliyorsun boş olduğunu, bir oynaman lazım.
Tabii canım öyle olur mu yani?
Tamam bir gel.
Ha.
Allah Allah.
Tamam getir.
Bak. Tamam mı? Ha, oyun bozancılık yapma bak.
Ha
Bak.
Ver bir de ben sal, ver bir de ben sal.
tamam.
Aa, olmaz ki.
Yok. O kalleşlik.
<laughs> Allah Allah.
Ben edip de sen geri dönmeye olmaz.
Aynen öyle. Lütfen. Salladım gördünüz. Heh.
Evet.
Dur bir dakika. Haydi. Gel. Aç. Sıfır. Gördün.
Üçü de boş derse ben öleyim. Ha, bir de değiştiriyor etme. <laughs> Tövbe estağfurullah. Hadi bakalım. Cımala bullan.
Baba baştaki, baştaki baba.
Ver. Ver.
Dur. Dur. Aa doluyu aldım. <laughs> Ver. O da boş. O da boş. O da.
Salla abi, elindekini salla abi.
Tamam onda yok işte tamam.
Abi elindekini salla, elindekini salla.
Bak elindeki sıfır. <laughs> Bak. Bak yine.
Aa.
Yine. Yine.
Anam senin koynunda bir şey var. O sallanıyor.
Evet, annem arasın, koynunu arasın.
Al koynum ara. Ara.
Bir ben sallayayım onu.
O öyle olmaz.
Öyle olmaz anne sen de.
Öyle olur mu anne? Allah Allah.
La bize niye sallatmıyor? Sebep ne?
Öyle olmaz. Bul parayı al parayı hadi.
Ana, Cemal boğulsun.
Abi. Babam üçünü derleyecek.
Son. Yine boş.
Abi onu salla. Abi bak elindekini salla.
Bak. Bak.
<laughs>
Ama.
Burada burada. Burada şey var bana.
Vay babasının çalımına tükürdü. Git beni oynattın. Şerefsiz. Ben vurmayayım dedim de vurdurdun
Anne çok vuruyorsun.
Ben nasıl bu?
zorla.
Ben nasıl buldum?
Niye demiyorsun? Şak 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 şak. Şak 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 şak. Gavur çocuğu desene.
Ana paralar gitti gene.
Aa, para. <laughs> Para para.
Ha ya veririm, nah veririm.
Ben
Gel. Bakayım.
Anam nereye soktu parayı?
Bakayım.
Al al, ben sana dolusunu vereyim.
O para hayatta kullanılmaz.
Anne o
Ben
O para.
para.
hak ettim.
O paradan, o paradan hayır gelmez, al hepsi senin olsun.
Para benim.
Bu oyun oynanmaz bir daha.
Ben istemiyorum. Oyun oyun oynamıyorum senin artık.
Ben nasıl buldum?
Ne? Diyor ya.
Şöyle sen.
Ama.
Kollarımı sallaya sallaya öldüm öldüm. Oy.
Adam kalori harcadı o kadar.
Olsun kendi oldum.
Sen karlısın.
Vallahi. <laughs> Kaç dakika?
Ana, anam paraya bak.
Çok da param var anca. Vay elli vardı hiç oldu.
Bayanların yüz...
Düşmüş mü la?
İçine soktun iyice.
Bayanların yüzde sekseni yüzde doksanı böyle.
Evet.
Akıllı. Akıllı kadının hali başka olur. Canlar yine çok güzel bir video sizlerle geçirdik. Seviliyorsunuz. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum.
Like ve yorum atmayı unutmayın.
Beğeni, yorum yapmayı unutmayın.
Para para ben kazandım. Hadi güle güle kalın.
Her şey gönlünüzce olsun.
Hoca hemen göz kaşlıyor gidiyor.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Hemen gidiyor ya la.
Cansınız. Hoşça kalın.
Allah şerefsiz.